Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Fransa Lig 1'de şampiyonluğunu ilan eden Lille, kupasını aldı. Şampiyonluk kupası milli futbolcumuz Burak Yılmaz'ın elinde yükseldi. Fransa'da 10 yıl sonra şampiyon olan Lille, Raymond Kopa Stadı'na oynanan ligin son hafta mücadelesinde Angers'e konuk olmuş ve mücadeleyi 2-1 kazanmıştı. Angers'ı Jonathan David ve Burak Yılmaz'ın golleriyle mağlup etmişti. Paris Saint-Germain, deplasmanda Brest'i 2-0 yenmesine rağmen ligi 82 puanla ikinci sırada tamamlamıştı. Kazanılan şampiyonluğun ardından bugün tören düzenlendi. Düzenlenen törende Lille kupasına kavuştu. Şampiyonluk kupası, milli futbolcumuz Burak Yılmaz'ın elinde yükseldi. Futbolcular, We Are The Champions şarkısı eşliğinde sahneye çıktı. Milli futbolcu Burak Yılmaz, kral tezahüratlarıyla sahneye davet edildi. Keyifli anların yaşandığı törende, milli futbolcular Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik ile diğer futbolcular, kupayı kaldırarak şampiyonluğun sevincini yaşadı. Futbolcular kupayı kaldırdığı sırada, Burak Yılmaz sloganları attı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.